Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ya hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Lan ben özledim lan Minecraft'ı, yemin ederim özledim Minecraft'ı. Şimdi tamam, Google'ye giriyorsunuz. Öncelikle abone olup alttan like atmayı unutmayın. Tümü açın, size bildirim gelsin. Chrome'a da girebilirsiniz. Ben Chrome'a gireceğim. Evet. Bakın burayı yazıyorsunuz ki. Lan bir dakika, APK Minecraft indir. APK. Minecraft indir yazıyorsunuz. Bakın. Bakın bu geliyor. Bir dakika, bir dakika. Bakın bu geliyor. Minecraft Pocket indir full APK alışverişi Android oyun club işte bu. Buraya geliyorsunuz. Bakın. Burada var, oyuna devam. Tıklayın. Yine gidiyorsunuz. Bakın geliyor. Beta Minecraft, ona tıklayın. Tıklayın. Sakın filan yedek linke basmayın. Buraya tıklayın, beta'ya tıklayın. Evet, burada 6 saniye diyor. Şimdi bakın. APK indire tıklıyorsunuz. Evet, burada Fight Dollar diyor. Buraya oka tıklıyorsunuz. Hemen gelecek. Bakın gelince açacağım. Evet, size de böyle bir ekran gelecek. Şuraya dolar yerine tıklayın. Bir dakika, bu ne? Tıklayacağım buraya, bu ne? Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Ha, tamam, şimdi şuraya tıklıyorsunuz. Şuraya. Buraya tıklıyorsunuz, mavi yere. Bakın şimdi size bakın diyor ki Minecraft indir. Tıklıyoruz, oka basıyoruz. Şimdi buradan indirme gelecek. Şunu silelim hemen. Bu yüklenince ben açacağım. Evet arkadaşlar, sonra sizlere bu lazım. Benim file'larım. Buraya yüklemelere geliyorsunuz. Bak, Minecraft geldi. Girin.
Koskoca orospu çocuğu şu hale bak.
Evet, yüklenince açacağım yine. Evet, hemen açına tıklıyorsunuz. Evet, bakın giydi hemen, girdi hemen, girdi hemen, girdi hemen, girdi hemen. Tamam lan oluyor la. Evet arkadaşlarım. Gidiyor 71, 78, 89 falan. Kafam kaşınıyor. Evet, burada çıkıyorsunuz. Türkçe yapacağım şimdi bunu. Hemen arkadaşlar Türkçe'ye geliyorum. Şimdi sizlere bir şey diyeceğim arkadaşlar. Kalbiniz nasıl alt tarafta olduğunu göstereceğim. Beni çok seveceksiniz ya. Evet, öncelikle oyuna giriyorsunuz. Öğreteceğim size hemen. Hayatta kalma sonsuz düz yapıyorum. Oluştur. Evet, devam. Lan nereye gitti? Korktum yemin ederim lan. Bakın. Aha, yüklendi. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyorsunuz. Birçok ben şey yapacağım. Lan çok kötü duruyor. Ayarlar diyorum. Öncelikle dokunmadan bunu 20 yapacağım. Siz yapmayın arkadaşlar. Ben şey için yapıyorum. Dönmek için yapıyorum. Bunu 22 yapalım. Evet arkadaşlar. <coughs> Geliyorsunuz da videoya geliyorsunuz. Aşağıya, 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 aşağıya. Hep var burada. Burayı klasik yapıyorsunuz. Allah! Çabuk çabuk. Klasik yapıyorsunuz. Sonra bakalım hayatta kalma yapıyorsunuz. Bakın kalbiniz alt kısımda. Çok iyi oldu değil mi? Güzel. Evet arkadaşlar, bizim de videomuz bu kadardı. Korkmayın. Şehrimi hepsini düzelteceğim. Hadi bay bay.